Bodrum'da geçen çarşamba günü park halindeyken hareket eden vidanjörün altında kalan Davut Kurtoğlu yaşam savaşını kaybetti. Kaza on iki Ağustos çarşamba günü İçmeler Tersaneler mevkisinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre arıza yapan vidanjörü tamir etmek için caddenin sağ tarafına park eden Davut Kurtoğlu, vidanjörün altına girerek tamir etmeye başladı. Tamir esnasında vidanjör henüz belirlenemeyen bir nedenle hareket etmeye başladı. Davut Kurtoğlu'nun üzerinden geçen vidanjör cadde üzerinde seyir halindeki bir minibüsün ön tarafına çarptıktan sonra bina duvarına çarparak durabildi. İhbar üzerine kaza yerine gönderilen ambulansa alınan yaralı Amerikan Hastanesi'nde tedaviye alındı. Ağır şekilde yaralanan kazazade de Muğla'ya sevk edildi. Tedavisi Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Hastanesi'nde süren Davut Kurtoğlu bugün yaşamını yitirirken ölümü yakınları sevenlerini yasa boğdu. Torba Mahallesi'nde ikamet eden Davut Kurtoğlu'nun yarın öğle namazının ardından kılınacak cenaze namazı sonrası Torba Mezarlığı'nda toprağa verileceği bildirildi.